Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir deney yapıyor, yapıyoruz. Deneyimizin adı sabun, süt ve gıda boyası. Arkadaşlar ilk gıda boyaları böyle çekiyoruz. Buraları damlatıyoruz. Sonra arkadaşlar başka renkler de yapabilirsiniz. Ben mavi alacağım. Arkadaşlar siz de istediğiniz renk yapabilirsiniz. Bir de ben kırmızı alacağım arkadaşlar. Bir de turuncu. Evet arkadaşlar, sonra sabunlu kulak çöpü böyle iyice bastırıyor, bastırıyoruz. Wow, işte böyle bir güzel görüntü çıkıyor. Ve arkadaşlar bunda da böyle şekilde böyle güzel görüntüler çıkıyor. Arkadaşlar bunu siz de deneyebilirsiniz bu arada. Yani illa ben yapacak zorunda değilim. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.